Karşıyaka Belediye Meclisi ilçenin önümüzdeki 5 yılına yön verecek 2025-2024 stratejik planını oy çokluğuyla onayladı. Tüm iç ve dış paydaşların görüşleri alınarak hazırlanan planda ekonomik, kurumsal, toplumsal, kentsel ve ekolojik gelişim başlıklarında 5 amaç ve 45 hedefe de yer verilmiş vaziyette. Buradan Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın efendim işçimenlere şunu söylemek gerekir. Karşıyaka'da çok fazla sinek var. İlaçlamanın çok düzgün yapılması konusunda hassasiyetinizi rica ediyoruz Sayın Yıldız İşçimenler.
Karşıyaka Belediyesi 2025-2029 yıllarını kapsayan stratejik plan çalışmalarını tamamlayarak Belediye Meclisi'nin onayına sundu. Katılımcı yönetim anlayışıyla iç ve dış tüm paydaşların görüşleri alınarak aylar süren kapsamlı analiz ve tespitler doğrultusunda hazırlanan plan oy çokluğuyla onaylandı. Karşıyaka'nın gelecek 5 yılına yön verecek çalışmada 5 temel amaç altında 45 hedef belirlendi. Stratejik planda belirlenen hedeflere ulaşmak için kararlılıkla çalışacaklarını vurgulayan Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, bu planda Karşıyaka'mızı köklü tarihini koruyarak geleceğe taşımayı amaçlayan çalışmalarımızı derledik. Mevcut kaynaklardan maksimum verim almayı amaçlayarak gerçekçi ve ayakları yere basan hedefler belirledik. Planımızı adil ve şeffaf bir şekilde duyarlı, hesap verebilir, çözüm odaklı ve tüm canlılara karşı sorumluluk taşıyan bir yönetim anlayışıyla uygulamaya koyacağız. Hedeflerimize tüm birimlerimiz, çalışanlarımız ve vatandaşlarımızla birlikte yürüyecek, Karşıyakalılık aidiyetini geliştiren, doğaya dost, temiz, modern, sağlıklı, iklim değişikliğinin etkilerine ve afetlere karşı dirençli bir Karşıyaka'yı birlikte oluşturacağız diye konuştu.